çaresizliğin en amansız olduğu yerdeyim şimdi. İlk defa sevmenin tarif edilmez korkuları içindeyim. Uykusuz gecelerin yorgun sabahlarında seni düşünüyor ve korkularla yine sana doğru koşuyorum. Hep aynı soru düşüncemde. Ya seversen? O zaman neler olabileceğini düşünmek korkutuyor beni ilk defa yenileceğimi anlıyorum. Karşımda kendinden emin gözlerin, dudakların, ellerin bunu söylüyor bana. Seni tanımadan geçen bütün yıllara lanet ediyorum. Önceleri hiç bilmediğim adını şimdi binlerce defa tekrarlıyor dudaklarım. Gün oluyor, bir tabloyu seyredercesine mutlu heyecanlarla doluyorum karşında. Gün oluyor, eski bir Yunan heykelinin ölümsüz güzelliğiyle büyülüyorsun beni. Gözleri, gözlerime takılınca güçsüzlüğüm aklıma geliyor. Beni sevmediğin, sevmeyeceğin. O zamanlar öylesine yıkılıyorum ki bilemezsin. İnsan nasıl gökyüzüne baktığı zaman bu sonsuz evren içinde Küçük ve çaresiz bir yaratık olduğunu anlarsa Güzelliğinde bana aynı şeyleri düşündürüyor Gün oluyor mavilerde Gün oluyor kırmızılarda Gün oluyor karalarda yaşıyorum seninle Dudaklarından çıkan her kelime Suya bir taş atmışçasına büyüyor içinde Nereye gitsen kulaklarımda o yarı karanlık çocuksu sesi. Sonra kendine has kokun, kokuların en çıldırtıcısı, en tahrik edicisi. Ve gözlerin esmer bir akşam üstünü, serin hüznünü getiren gözlerin. Görebildiğim, duyabildiğim her şey bana seni sevmeyi söylüyor. Uzaklaştıkça yaklaşıyor uzak. İşin en kötüsü yaklaştıkça da uzaklaşmaktan korkuyorum. Belki hiçbir zaman sana seni sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Ne sana ne de senden başkasına. Düşün ki çoğu zaman kendime bile söyleyemiyorum. Sanki söylediğim anda her şey bitecek ve bu emsalsiz büyü bozulu verecekmiş gibi geliyor. Bir insanın kendini aldatması ne güçtür bilirsin. Bu sevmek korkusunun aslında çok sevmek olduğunu biliyor fakat anlatamıyor. Galiba asıl korku sevmek değil. Onun arkasına gizlediğimiz sevilmemek korkusu. Küçük aldanmalarla kendimizi avutmaya çalışıyor düştüğümüz bir çıkmazda bir teselli arıyoruz kendimize. Belki de aynı korkular içindeyiz seninle. Birbirimizden haberimiz yok. Sevmek. Seni alabildiğine sevmek. Hiçbir şeyi umursamadan bütün karanlıkları hiçe sayarak sevmek. Tutmak ellerinden. O derinlere inmek. Gitmek oralara o yerlere. Orada hep sen olmalı. Seni yaşamak ve olduğun yerde bile seninle sensiz olamamak. Sonra da sensiz edemeyeceğimi, edemediğimi söyleyememek sana. Susmak. Susmak korkudan ölünceye kadar.